Arkadaşlar merhaba, 27 Şubat Perşembe ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.50'de başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden satış koşusu, 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte. Koşu 50 binlik orta grup bir maiden satış koşusu, 44 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Lady Megan'la başlayacağız. Kariyerinin son startında 1300 kumda eşdeğer bir koşuda ikinciliği var Edgar Zayas'la. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. Sophie Joseph Junior antrenöründeki 8 numaralı Lady Megan. 6 numaralı Melle Mel üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve Javier Castellano ile start alacak. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan 2 numaralı Well Aware var sırada ve kariyerinin ilk startında 5 numaralı Downtown Row Motown yavrusu Junior Alvarado ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Eğer bir isim daha yazarsanız 7 numaralı Princess New York Luis Saez'le yazılabilir. Bu ayakta bir Nyquist yavrusu. İkinci koşu maiden satış koşusu. Yine 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde 35 binlik bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 37 bin. Zor bir koşu. 9 numaralı Wheelhouse'la başladık. Üst grup koşulardan bu koşuya gelecek ve Luis gelen ve Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Daha sonra Edgar Perez'le start alacak olan 8 numaralı Yankee Drummer var sırada. Luca Panici ile start alacak olan 5 numaralı Escondido. Bunlar üst grup koşulardan bu koşuya gelen isimler. Daha sonra 1500 metre çim pistteki kariyerinin son startında 3. olan favori olduğu koşuda Tyler Gaffalione ile start alacak 3 numaralı Dazzle AP ve 1600 metreki önceki startında çim pistteki üçüncülüğü bir boydan az bir farklı olan 4 numaralı Three Seas Sky Jorge Ruiz'le koşuda şans verdiğim son isim. Sizin de gördüğünüz gibi fazla öne çıkan bir isim yok. Burada 2 numaralı Stealing Bases yetiştirdikten sonraki ilk startına Javier Castellano ile çıkıyor. 1 numaralı Dogwood Crossing'de önceki startında boyun farkıyla bir ikincilik yakalamış. O da Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bir de 6 numaralı Quizler Edgar Zayas'la son starttaki üçüncülüğü yarım boy farkla üçüncülük. Ondan önce de bir ikinciliği var. 35 binlik maiden satış koşuları 1700 çimdeki son iki startında buraya biraz fazla isim yazmakta fayda var. Üçüncü koşu satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen 2 numaralı Gossiper Irad Ortiz Jr.'la bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. 8 binlik bir koşu. Gossiper 25 bin 35 binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Irad Ortiz faktörüyle de bu grupta bu koşuyu kazanacağını değerlendirdiğim isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.56'da start alacak. 4 yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1600 kumda.
Koşu 94 binlik 3 grup bir maiden koşu. 2 numaralı Storming Graves'e başlayacağız. Son startında, daha doğrusu kariyerin tek startında 60 binlik bir koşuda üçüncülüğü var. Vino Rosso yavrusu. Startta koşunun başlangıcında biraz yavaş kaldığı bahsediyor. John Velazquez de start alacak bugün. 5 numaralı Edgy kariyerin iki startında da 60 binlik maiden koşularda 1200-1600 kum pistte ikincilikleri olan bir isim Edgar Zayas'la bugün de aynı jokeyle start alıyor. Todd Pletcher antrenesteki bir isim Arrogate yavrusu. 6 numaralı Hot Sing Luis Saez'le start alıyor. O da önceki startında 3 gruba yakın bir maiden koşuda ikinciliği var 1400 kumda. Son olarak 1 numaralı Duration Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da favori oldu son startında 1700 çim pistten kuma alınan koşuda ikincilik elde etmiş. Beşinci koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimli bir şartlı koşu. 41 binlik bir şartlı koşu. Burada da 5 numaralı Mr. Avaro ile başlayacağız. Önceki startında bir ikinciliği var. Son startında üçüncü olmuş. 1670 çim pistten kuma alınan ve 1600 metre çim pistteki son iki startı. 6 numaralı Breakout. Önceki startındaki satış koşusunu iki boy farklı favori oldu. 1600 çimde 1.35.14'te kazanmış. Son startında bir ikinciliği var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. 2 numaralı Nantasket Beach, John Velazquez'le son startındaki favori olduğu satış koşusunu 1700 çimde 1.39.42 ile kazanan bir isim. 8 numaralı Freakazoid Dylan Davis'le önceki startındaki üçüncülüğü bir boy farkla 1700 tapeta'da. 7 numaralı Four Top Edgar Zayas da son iki starttaki maiden ve satış koşusunda favori çıkmış. 1700 çimde 1.41.71, 1670 çim pistten kuma alınan satış koşusunda 1.39.70'lerle ikisini de tesadüfen yarımşar boy farklarla Edgar Zayas'ta kazanmış bir isim. Son olarak 4 numaralı Never Say Never'da Four Top'un kazandığı 1670 metredeki aynı koşuda çim pistten kuma alınan yarım boy farklı ikinciliği var 4 numaralı Never Say Never'ın. Altıncı koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 tapetede bir satış koşusu. 2 numaralı Belvedere ve 8 numaralı Classic Ballad Curie. 8 binlik bir satış koşusu, 23 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Miss Grant'la başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. 3 numaralı Rat Top Girl Luis Saez ile start alıyor. O da önceki startındaki maiden koşuyu 6 boydan fazla bir farkla 1700 tafetada 1.44.39'da kazanmış. Daha sonra 2 numaralı Belvedere'la ekürü olan 8 numaralı Klasik Balat var sırada. Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim.
Geldik 7. koşuya. 7. koşuda bir satış koşusu. 3 kardeş İngilizlere mahsus 1000 tapeta'da start alacak. Bu da zor bir koşu. 35 binlik bir satış koşusu. 36 bin dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Solidara ile başlayacağız. Önceki startını John Velazquez'le satış koşusunu 1000 tapeta'da 57.05'te kazanan bir isim. 7 numaralı Zenon Buchero yavrusu Dylan Davis'te startı. Orada son startını yarım boyda olsa 1000 metre tapeta'da 57.61 ile kazanmış. 5 numaralı Don Del Tamo Jorge Ruiz'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 3 numaralı Sweet Sash, o da üst grup koşulardan geliyor. Luis Saez'le start alacak. 4 numaralı Bad Girl Party, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Bunlar 2, 7, 5, 3, 4 öne çıkan isimler biraz. 8 numaralı Beagle and Wine, Irad Ortiz Jr.'la, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 6 numaralı Little Town Street, Luca Panic ile ve 1 numaralı Early Delivery'de Tyler Gaffalione ile yazmanızı önereceğim diğer isimler. 8. koşu opsiyonel satış koşusu, 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alıyor. Koşu 75 binlik bir şartlı satış koşusu, 96 bin dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Jimmy's Dailies ve Koma yavrusu Irad Ortiz Jr. ile son starttaki maiden koşuyu da bir boydan biraz fazla bir farkla 1400 kumda 1.23.49'da kazanmış. 5 numaralı Grande, o da kariyerin ilk startını 1600 kumda 1.37.89'da kazanıyor. John Velazquez de aynı jokeyle start alıyor. Todd Pletcher antrenörü gibi isim. 3 numaralı Super Times, Dylan Davis'le start alıyor. O da önceki starttaki 3 grup bir maiden koşuyu 1600 çimde 1.34.83 ile kazanmış. 4 numaralı Solid Left, Luis Saez'le start alıyor. O da son startını kazanmış 1700 kumda 1.45.24 derecesi. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Makyal'ın Samuel Marin'le bu koşuya şans verdiğim son isim. O da kariyerin ilk startını maiden koşuyu 1600 kumda kazanıyor. Önceki startında da yine 1600 kumda 3 grup bir şartlı koşuda, şartlı satış koşusunda ikinciliği var. Geldik son ayağa, 9. koşu bir maiden satış koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Burada da Otter Mischief tek olur gibi gözüküyor. Şuraya bakalım. 50 binlik bir maiden satış koşusu. 4000 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Otter Mischief, aynı zamanda 9 numaralı Light Forever'ın ekürisi. Son iki startında 17.500 ve 35.000'lik maiden koşularda, maiden satış koşularında ikincilikleri olan bir isim. Son startında ikinciliği son anda geçirerek boyun farkıyla bir ikincilik elde etmiş 1700 çimde. Metre 100 metre kısalıyor 1600 çimde bugün daha iyi koşup koşuda meydana veda edeceğini düşündüğüm isim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu 20.50'de başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 8 numaralı Lady Megan, 6 numaralı Melamel, 2 numaralı Belleware, 5 numaralı Downtown Row ve 7 numaralı Princess NY. İkinci koşu 9 numaralı Will House, 8 numaralı Yankee Drummer, 5 numaralı Escondido, 3 numaralı Dazzle AP, 4 numaralı 3 C's Carry, 3 numaralı Dazzle AP iki kez yazmışım. 2 numaralı olacak. 2 numaralı Stealing Base. Şurasını düzeltelim. 2 numaralı Stealing Base, 1 numaralı Dogwood Crossing ve 6 numaralı Quizler bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Üçüncü koşu 2 numaralı Gossiper tek olur gibi gözüküyor Irad Ortiz Jr.'la. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İK 22-26'da start alıyor. 2 numaralı Stomping Grapes, 5 numaralı Edgy, 6 numaralı Hope Sign, 1 numaralı Duration. Beşinci koşu 5 numaralı Mr. Abario, 6 numaralı Breakout, 2 numaralı Nantasket Beach, 8 numaralı Freakazoid, 7 numaralı Fort Up ve 4 numaralı Never Say Never. Altıncı koşu 6 numaralı Miss Grant, 3 numaralı Rocked Up Girl ve 8 numaralı Classic Ballad, o da 2 numaralı Belvedere'ın ekürisi. 7. koşu 2 numaralı Solidara, 7 numaralı Zenon, 5 numaralı Don't Tell Tamo, 3 numaralı Sweet Sash, 4 numaralı Bad Call Party, 8 numaralı Wiggle and Wine, 6 numaralı Little Town Street ve 1 numaralı Early Delivery. 8. koşu 1 numaralı Jimmy's Dailies, 5 numaralı Grande, 3 numaralı Super Times, 4 numaralı Solid Left, 6 numaralı McKellen. Son koşuda da 2 numaralı Other Mischief, Light Forever'ın ekürisi Tyler Gaffalione ile tek olacağını düşündüğüm isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şans diliyorum.